Bilal ara pası güzel. Ceza alanı içi. Çapraz pozisyon. Vuruş ve iki sıfır.
Rakibinden bıraktı Bilal'e. Şut mesafesinde bulduğu güzel bir pas. Güray ve boş kaleye top ağlarda. Nefis bir pas attı Güray.
Bilal savunma arkasına pas düşüncesi. Alves araya girme çabası. Uzaktan vuruş, mükemmel gol Güray. Çok klas vurdu topa. Müthiş bir şut çıkardı, topu alana gitti.
Mustafa'dan Sertan koşu yoluna Güray'ın harika bir pas attı. Güray karşı karşıya. Aşırtma vuruş. Kaleye doğru ve gol! Gol Akhisar Belediyespor. doksan artı birde Güray'la golü buluyor ve iki bin on iki iki bin on üç sezonunun Spor Toto Süper Lig'de ilk golünü Güray atmış oluyor. Eskişehir'de sürpriz bir gol. Akhisar Belediyespor golü bulan taraf Güray'la. Şimdi durum bir sıfır.